Evet arkadaşlar, bugün Murathan'la beraber Brawl Stars kasıyoruz. En düşük kupalı karakterlerimizi gireceğiz. Knockout okey miyiz? Tamam. O zaman çift girek. Yeni gelen güncellemede Spike'ım 44, Rico Max, Colt 36, Kenji 34, Griff 33, 30, 29. Öf, Max gireceğim. Max gireceğim. Aksesuarı da var. 10 seviye. Hadi başlayalım. Tamam. Evet arkadaşlar. Murathan kendisi 22.000 mi? 20.000 kupa. 20.750 kupa. Alsana yükü. Max'in aksesuarı da var. Bir yere basacağım size. 8 bit Ras, bir de birkaç tane karakterin hiper şarjı gelecek. Hayır, Mortis'in geldi ya. Yeni yeni. Kit'i bu arada alabiliriz. Ben aksesuar bassam alırım onu. Sıkıştırak sıkıştırak. Gel. Ya Murathan. Oğlum kit var. Pardon. Gelemem. Hiç gelemem.
Oh, did I smell tuna?
Arkadaşlar şöyle git geliyorlar. Hayır. Aa. Murathan gel hadi gel. Ölmem inşallah o bir saniyede. Vur. Murathan vur vur. Biraz bekle. Kaç. Harbi çok yavaş. Öleceğim. Yes, geldim. Ultim var. Aksesuar var. Bir yere aksesuar basayım.
Ya hadi takımlar azalsın. Ya bu ne? Hesaplaşmaya kaldık. Gel artık. 14 yüklü Dyna. Neden hiç yükümüz yok? Çünkü öldük. Ya. Ama zaten bu takıma yenilirdik. Biri 7 yüklü, biri yani 14 yüklü, bir de ultiliydi. Tamam. Belliydi ama. Neyse ben Brawl Pass'i bitirdim. Brawl Pass. Ha. Değiştir. Olur bu arada, gider kupası yani çok fazla değil. Sanırım 1024 rank. Sanırım 1024 rank. Nereden bildim Baba Piro'yu? Tamam.
Turbo time!
10 bir dakika, dünya şöhreti mi çıktı? Dünya şöhreti vardı sanırım bir tane.
Need more energy drink.
Görmedim ama kim olduğunu. Son anda gördüm zaten. Böyle dünyaya benzer bir sembol vardı. <laughs> Ya bu Edgar ulti dolduruyor bu arada şu an. Biliyorsun değil mi? Şu yükü alabiliriz. Ama ulti doldurdu Edgar. Ya ben şu yükü alsam Edgar üstümüze atlayacak. Shelly de ultili. O yüzden şu an ultisini kullanmadan bir şey kullandı bence ultisini. Aa, Shelly öldü. Gel Barley o takıma dalalım. Ya pusarsak eğlencesi kalmaz. Sen pus, ben saklanayım. En azından bir kişi ölür. Ay ben savaşayım, sen pus. Hadi sar sar. Ultisini kullandı. Çekemedi ama. Üf, Barley geliyor, 7 yüklü. Oha, canım bitti neredeyse. Benim 2000 kalmıştı az önce.
Gel gidiyoruz. Arkadaşı geldi ya. Ya bu ne? Max girmeyeceğim. Aa, ama dur. Şu Max'i 25 kademe yapayım bir. 24. Evet, 477 kupa. Dur bakayım karakterine. Hızlı ol biraz da. Crow'da girebilirsin. Sen bilirsin. Arkadaşlar şu an ikinci turdayız. Ama 7 dakika olmuş bile. Yok, 3'teyiz değil mi? Evet, 3. turdayız. 3.
Turbo time!
Çürüyen Dine'a gireyim mi? Ya çok iyi oynamıyorum ama yani kupası da çok yüksek değil. Girerim belki. On hadi öl. Lo. Kaçtım, vurup vurup kaçtım. Ultimi doldurdum. Aksesuar basıp. Yani tam da olmadı da. Yani yükselttim. Bak iki tane Leon var ya. Şu iki tane Leon'u öldürsek. Çok iyi ilerleriz o ikisini öldürsek.
More energy drink.
Ama öldüremiyoruz işte. Şurada birisi var. Öldür ayıyı. Okey. Oğlum olsun sen. Gel gel. Ya sen Murat Han senin.
Did someone hit me?
Ya tam yerine kurmuş ha bombaları. Arkadaşı doğdu. Ulti kullandı. Ne yapacağım ben? Ulti kullan. Oha buraya gelmiş. Vay köpek. Yukarıda Eevee var.
Gel şunları sıkıştırak. Gel oğlum. Yes. Bir takım gitti. Kullanamadım ulti ve aksesuarı. Neyse iyi oynadım. Ha 25 kademe oldu. Ne bileyim ben de anlamadım. Ha 480'miş şeyi. Oldu. O zaman Grey'e gireyim ben. Oy. Bu videoyu uzun video göndereceğim. Ya ben ölü kutunun da shorts'unu çekecektim de. Ne oldu bilin bakalım arkadaşlar. Tabii ki de yanlışlıkla ölü kutuyu açtım. 10 tik yazdı bu arada. Oha, dünya şöhreti var. Mars şöhreti var. Bir de efsaneviydi. Aşamalısı da. Ama kostüm çok iyi. Bak bu dünya şöhreti sanırım. Poco. Evet bu Poco dünya şöhretiydi. Efendim anne. Dur bir de. Anne şimdi bakmasam. Nasıl koruyacağım? Mantıklı. Hangi aksesuarın? Ha iyi. Edgar'ı çeksem ben aksesuar bassam. Olur mu? Yes. Bu arada şu an dünya şöhretini öldürdüm. Şu Edgar'ı öldürsek bir takım gidiyor. Şurada. Öldü birisi. Surge çok vurdu bana. Ya. On Gus. Öl. Oha. Dalma. Can topla. Takım arkadaşı Surge onun. Oğlum çek aksesuar. Yapma yapma. Tamam tamam yapacağım. Yapamadım ya. Neyse en azından ölmedim. Şu an sıkıştık ama bir şey olmaz. Kaçtım. Ha ha. Fake attım. Ne oldu? Yes. Çok iyiydi.
Tamam. Arkadaşlar.